Erol Bey geldi mi?
Hayır efendim.
Hayır. Peki ben toplantı öncesinde Erol Bey'le görüşmek istediğimi söylemiştim sana. Sen bunu ilettin değil mi?
Az önce arayıp hem toplantıyı hem de öncesinde kendisiyle görüşmek istediğinizi söyledim. Ancak kendisinin önemli bir işi olduğunu ve bugün şirkete gelemeyeceğini söyledi.
Gelemeyeceğini söyledi. Tamam şöyle.
Of Onur ya. Efendim kuzen.
Erol, işe gelemeyeceğini söylemişsin. Bugünkü ajans toplantısının öneminin farkındasındır herhalde değil mi? Japonlarla yapacağımız görüşmeye çok az kaldı. Ve böyle giderse hiçbir şey yetişmeyecek.
Tamam panikleme, hallederiz.
Nasıl hallederiz Erol? Halledebilmemiz için senin işinin başında olman lazım. Değil mi? Bak şu an bundan daha acil hiçbir şey olamaz. Gerçi senin bu proje umurunda değil. Hala bizim şirket için ne kadar önemli olduğunu idrak edemedin.
Tamam, işim bitince geleceğim kuzen. İşim bitsin hemen oradayım.
Toplantı yarım saat sonra yetişebilecek misin?
Yetişirim. Hem yetişemezsem sen girersin toplantına. Proje senin projen değil mi zaten?
Tamam Erol, tamam. Sonra muhalefet olma ama.
Olmam.
Sorumsuz.
Şadi, bak konuştuğumuz gibi her şeyi bana bırakıyorsun, tamam mı? Kesinlikle ağzını açmıyorsun. Lütfen. Şimdi sen akım derken yokum dersin ve her şeyi berbat edersin.
Tamam, tamam ben susarım gene, tamam.
Bak, kesinlikle durumumuzu anlamamaları lazım. Neden? Çünkü havaya girip olmadık şeyler isteyebilirler. Asla çaktırmak yok. Ha? Benim Erol'um kızı bir yerde görmüş ve çok beğenmiş. Bu.
Anneciğim, kız güzel mi bari onu söyle.
Ay Allah'ım çıldıracağım. Yavrum kız güzel olmasa ne olacak? 600 milyon dedi deden. Duymadınız siz galiba. Duydum. Gel, gel benim aslan parçam. Ben sonra onu saçından ayak tırnağına kadar senin için yenileyeceğim. Tamam mı?
Yavaş.
Ayrıca da çok güzel bir kız. Böyle çıtı pıtı bir şey. Ay şişirdiniz beni. Hadi yürüyün hadi. Siz Seher.
Buyurun Betül Hanım.
Tatlım biz çıkıyoruz. Yıldız falan ararsa ay çok başı ağrıyordu. Yukarıda dinleniyor dersin. Öyle bir şey deme. Mutlu olmasın o. Ay ya da bir dakika. Mutlu olsun. O benim bu durumumla eğlenirken ben de zaferime doğru hızlı adımlarla rahat rahat ilerleyeyim. Sunacığım tatlım çok iyi gördüm ben seni.
Teşekkür ederim hayatım ama sen de çok iyi gözüküyorsun. Şadi Bey siz nasılsınız? Ay babanızın vefatından sonra taziyeye de gelemedik. Başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Başınız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun. Neyse. Filiz nerede? Ay, evde yok mu yoksa?
Ayol odasında hazırlanıyor. Sizin geleceğinizi duydu. Özellikle de Erol'un geleceğini duydu. Ay bir mutlu oldu anlatamam size. Kızcağız nişanı attığından beri odasından çıkmıyordu. Vallahi resmen depresyondan kurtardınız.
Değil mi?
Ay, geliyor, geliyor.
Ne geliyor? Filmi geliyor. <laughs>
Fil mi? Fil mi dedin sen bana? Fil mi dedi bana? Sen bana nasıl fil dersin ya? Kendi tipine bak. Tipi yoz. Çirkin ördek yavrusu. Sıska, kıl kuyruk.
Filizciğim yavrum sakin ol. Aa, ne fili? Fil...
İz.
Filiz mi geliyor dedi.
Ha, Filiz geldi dedim. O size fil gibi mi anlaşıldı? Aşk olsun. Hiç file benzer bir haliniz mi var? Filiz dedim, fil diye anlaşıldı. Özür dilerim.
Anneciğim sen yanlış anladın be yavrum. Tabii ki Filiz dedi.
Filiz dedi yavrum. Filiz dedi.
Ay, yanlış anlaşılma için çok pardon öyleyse. Kullandığım sinir haplarından dolayı birkaç kilo aldım da hassasiyetim o yüzden.
Hiç belli değil.
<laughs> Tekrar tanışalım öyleyse. Merhaba, ben Filiz.
Aa, ben de Erol. Neredeyse <laughs> bir yanlış anlaşılmaya <laughs> sebebiyet verecektim babacığım.
Canım oğlum.
İçimdeki aşk esir almadan durmalıyım. Gülümse hadi, karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin, ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli.